Test tekniğine dayalı sınavlarda başarısızlığın nedenleri üzerinde duracağız bugün. Öğrencilerin beslenme alışkanlıkları ve uyku düzenleri sınavda başarılı olmaları açısından çok önemli. Onun dışında sınavı çözerken ve evde test çözerken uygun bir oturuş pozisyonunda olmaları bilgilerin hatırlanması açısından önem arz ediyor. Çünkü beyne giden oksijen miktarını etkiliyor oturma şekli öğrencinin. Konuyu yeni öğrendiyse bir öğrenci konu testlerini kolaydan zora doğru çözmek bu açıdan önemli. Çünkü kolay sorularla yeni öğrenilen bir konunun hem de tekrar edilmiş olduğu anlamına geliyor. Zor soruları da daha sonradan çözmesi onun kendine olan özgüvenini arttıracaktır. Bazı sorular öğrenciye çok kolay geliyor ve cevabın aslında ilk buldukları şık olmayacağını düşünüyor öğrenciler. Ve bu açıdan acaba bu soruda bir şey mi var, bir hata mı yaptım, bu kadar kolay soru sorulmuş olamaz diye düşünüyorlar. Ama aslında bütün deneme sınavlarında, bütün sınavlarda çok kolay, kolay, orta, zor ve çok zor olmak üzere çeşitli soru tipleri oluyor. Bu yüzden öğrenci cevabını bulduğu soruyu değiştirmemeli ve bunları çözerken, konuları çözerken de ders ayırdına girmemelidir. Öğrenciler kendilerine günlük bir soru çözme sayısı belirlemeli ve 15 günde bir olarak düzenli olarak bu soru sayılarını arttırmalıdır. Ne kadar çok soru çözülürse gerçek sınavdaki soru tiplerine o kadar çok yaklaşmış olur öğrenci. Soruları çözerken ve test, sadece test değil, deneme sınavlarında da kitapçığı katlayarak ilerlemek çok daha önemli bir şey. Çünkü bir anda görülen soru sayısını azaltmak dikkati ve odaklanmayı arttırıyor uzmanlarca yapılan araştırmalara göre. Böylece odaklandığımız soruyu daha net bir şekilde, daha kolay bir şekilde çözebiliyoruz. Ayrıca son yıllarda çıkmış soruların çözülmesi, gerçek sınavdaki sorulara aşina olmamızı sağlıyor. Çünkü MEB belli bir tarzda soru soruyor ve bu tarzı yakalamak, çıkmış sorulara ve yayınladıkları örnek sorulara bakmak bu açıdan çok önemli. Yalnızca bu yıl yayınlanan örnek sorulara değil, geçmiş yıllarda yayınlanan örnek sorulara da göz gezdirmek ve onlara aşina olmak önemli. Öğrencilerde bazen şöyle bir yanılgı oluyor. Kısa sorular daha kolay, uzun sorular daha zordur. Aslında tam tersi, uzun sorularda kullanabileceğimiz bilgi sayısı daha fazla olduğu için genelde uzun sorular kısa sorulara göre daha kolay oluyor. Soruyu sabırla okuduğunda öğrenci.
Onlara daha fazla ipucu vermiş oluyor. Zor sorulara geldiğimizde vakit kaybetmemek, soruyla inatlaşmamak çok önemli. Başka soruya geçip o soruyu bırakmak gerekiyor. Bazen zor ve karmaşık görünen soruların da aslında daha basit olabileceğini de unutmamak gerekiyor. Bütün şıkları okumadan soruyu işaretlememelisiniz. Zaman kazanmaya yönelik aceleci davranmalar soruyu yanlış çözmenize sebep olabiliyor. Doğru cevap diğer şıklarda da olabilir. O nedenle bütün şıkları okuduktan sonra cevaplandırmak çok önemli. Soru köklerine dikkat etmeliyiz sınavları çözerken. Değildir, olamaz, işte yanlıştır, hiçbir zaman, hangisi birbirinden farklıdır ya da yan düşünce, ana düşünce sorularında altı çizili veya koyu renkli ifadelerdir bu bahsettiklerim. Bunları okurken çok dikkat etmek gerekiyor. Beyin genelde olumsuzu olumlu olarak okumaya meyillidir ve o yüzden olumsuz olarak gördüğümüz şeyleri şöyle biz de bir yuvarlak içine alarak çözersek çok daha dikkatli bir şekilde çözmüş oluruz. Paragraf soruları nasıl çözülmeli? Önce paragrafın soru kökü okunmalı ve paragrafın ikinci defa okunması engellenmeli böylece. Çünkü öğrencilerde genel bir yanılgı oluyor. Genelde paragrafı önce okuyup sonra soruya başlıyorlar ama tam tersi soru kökünü önce okuyup paragrafı okumak daha hızlı çözmemize sebep oluyor. Hızlı hızlı okumak yerine tane tane anlayarak okumak çok önemli. Cevabı soru köküne göre paragrafın içinde arayarak ilerlemeliyiz. Cevabı paragrafın içinde bulunan sorular genelde en kolay sorulardır. Yorum istenen sorularda da bizim kişisel yorumumuzdan ziyade metne dayalı yorum yapmak çok önemli. Her ders için farklı test çözme mantıkları vardır ve soruları çözerken mutlaka bir dersten diğerine geçerken deneme sınavlarında şöyle bir 20-30 saniye kadar ara vermek, acele acele geçmemek beynin bir dersten bağını koparıp diğer derse odaklanmasını sağlar. O nedenle gözleri de dinlendirmenize sebep olacağı için şöyle bir 20-30 saniye ara vererek devam etmeniz çok daha sizin için faydalı olacaktır. Matematik sorularında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Buralarda genelde 4 şıkkın 4'ü de sizin yapabileceğiniz işlem hatalarına göre hazırlanmış şıklar olduğu için bir işlem hatası yaptığınızda ve o da şıklarda olduğunda aslında bu sizi biraz düşürmek için yapılmış bir şey oluyor. O anlamda bulduğunuz cevabın şıklarda olması doğru cevabı bulduğunuz anlamına gelmiyor. Biraz daha dikkatli, biraz daha sakin çözmek gerekiyor. Bunu sağlayabilmek için, işlem hatasını en aza indirebilmek için de genelde işlemi kağıt ve kalem kullanarak yapmak, aklımızdan işlem yapmaya çalışmamak burada zaman kaybını azaltacaktır. Sorularda şekil gibi şeyleri tekrar çizip çözmek zaman kaybettiriyor. Bu yüzden şekillerin üstünden ilerlemek önemli. Yani var olan şeklin üzerinden ilerlemek önemli. Tekrar çizmek bize zaman kaybettirecektir. Çok sık saate bakmak öğrenciyi telaşlandırır. O nedenle çok sık saate de bakılmaması gerekiyor. Her bir sayfanın sonunda bakılabilir. Bu da sizin için ne kadar sorun var, ne kadar sürem kalmış, bunları hesaplamak açısından önemli olacaktır. Sesli okuma alışkanlığı olanlar, dudak okuma alışkanlığı olanlar, dudak kıpırdatarak okuyanlar bu davranışlarından biraz vazgeçmeliler. İçinden okumak, okuma hızımızın daha hızlı olduğu bir çeşittir. O nedenle içimizden okumaya alışmamız gerekiyor. Bizim turlama tekniği dediğimiz, öğrencilerimizin de yakından bildiği bir teknik var sınav çözerken. Bu tekniğe göre öğrenciler zor soruları, çözemedikleri soruları bırakıyorlar. İkinci veya üçüncü turda sınavı çözerken tekrar o sorulara dönüp bakıyorlar. Turlama tekniğini yaparken o soruları kolayca bulabilmek için soruları kocaman bir yuvarlak içine almaları ve bütün sınavlarda bunu kullanmaları önemli. O soruları şöyle sayfaları hızlıca geçerken daha rahat bir şekilde bulabilecek hale geliyorlar. Biz bu turlama tekniğinde yapabildiğini yap, yapamadığını geç mantığını kullanmasını istiyoruz öğrencinin. Kodlamayı her sorudan sonra yapmak önemli. Bu sizin için zaman kaybı değil, bir soruyla zihin bağınızı koparıp diğer soruya odaklanmanızı da sağlayacak bir şey olduğu için kodlamayı her sorudan sonra yapmak çok daha önemli oluyor ve bu aynı zamanda sizin kaydırma yapma olasılığınızı da azaltıyor. Ve sınavların sonunda boş bıraktığınız soruları optikten kontrol ederseniz eğer, hangi soruları boş bıraktıysanız baktığınızda kaydırma yapmış mısınız, yapmamış mısınız bunu da net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ayrıca soru soru kodlamak, sınavın ilerleyen dilimlerinde boş bir cevap kağıdı, optik form görmektense dolu bir optik form görmek öğrenci için psikolojik olarak çok daha olumlu bir şey olacaktır ve kendisine güven duymasını sağlayacaktır. Bu anlamda dolu bir optik form görmek adına da soru soru işaretlemek daha avantajlıdır. Zaman kazanacağım diye kodlamayı sınav sonuna bırakmamak gerekir. Oralarda zaten dikkat dağınıklığı da fazla olduğu için sınavın sonuna doğru dikkat süremiz azalıyor. O anlamda bizim için kaydırma olasılığı da artmış oluyor. Evde deneme sınavı çözerken de mutlaka bunlara dikkat etmeli ve mutlaka süreli yapmalıyız. Deneme sınavının başlangıcından bitimine kadar araya başka bir iş koymamak, mutlaka süresinde çözmeye çalışmak çok önemli. Sınav sonuçlarının mutlaka analiz edilmesi gerektiği Söyleniyor her zaman. Ve yanlışlar neye göre yapılmış, işte konu mu çalışılması gerekiyor, soru mu çözülmesi gerekiyor, kodlama hatası mı yapılmış, o yüzden mi o soru yanlış, yoksa bir dikkatsizlik mi var? Bunlar tespit edilip ona göre bir önlem alınmalı bir sonraki deneme sınavına kadar. Yapamadığınız soruları da mutlaka öğretmenlerinize sorup öğrenmelisiniz. Bir soruyu çok fazla okuyup dikkatinizi dağıtmak çok yersiz. Yanlış olduğundan emin olmadıkça da işaretlediğiniz ilk cevabı değiştirmemelisiniz. Sınav esnasında çözemediğiniz, geride kalan soruları düşünüp telaşa kapılmak, strese kapılmak, karamsarlığa düşmek çok yanlış. Her öğrencinin çözemeyeceği sorular elbette olacak. Bazen sorular da hatalı oluyor deneme sınavlarında. Bunları da düşünerek çözemediğiniz soruları orada bırakmak ve sınavın geri kalanına odaklanmak önemli. Deneme sınavlarında testlerin çözüm sıraları öğrenciden öğrenciye değişiklik gösteriyor. Size uygun olan çözüm sırasını deneye yanıla bulup kalan sınava kadar kalan sürede de bu uygun ideal test çözüm sırasını kullanmanız sizin için önemli. Bugün sizlerle test çözme ve sınav çözme stratejilerinden bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.